Evet arkadaşlar, şimdi fiil nedir konumuzla e, devam edelim. Fiil e, aslında bize bir hareket bildirir ama e, hareket bildirebilir, oluş bildirebilir, durum bildirebilir. Tamam mı? Bunu işte bir kısaca bir bundan bahsedelim. Şimdi insan tanım, e, varlıkları tanımak, başkalarıyla bunlarla ilgili iletişim kurabilmek için adlandırma ihtiyacı duymuştur. Çevresindeki her şeye bir isim vermiştir. İşte ateş demiştir, kitap demiştir, kalem demiştir, mikrofon demiştir. Ama in, bununla sınırlı kalmamıştır insanın çabası. Duygu ve düşüncelerini, soyut kavramları da adlandırmıştır. İşte korku, amaç, sevinç gibi. Ama adların yanında insan bir de eylemlerini adlandırmıştır. Çünkü iletişimde eylemlerini de ifade etmesi gerekmektedir. Yani biz sadece isimler üzerinden hareket edemeyiz. İşte fiillerimiz de vardır. Gülmek, ağlamak, sevmek, üşümek, uyanmak, uyumak gibi. Yani demek oluyor ki aslında dilimizde iki temel grup var. Bu iki temel grubumuz nedir? İsimler ve fiiller. Yani bizim e, aslında şöyle yapalım çocuklar. Biz sözcük türlerini sözcük türlerini ikiye ayırıyoruz. Adlar ve eylemler. Aslında adların da altını doldurabiliriz. İşte isim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç ve ünlem. Arkadaşlar bunlar isim soylu sözcükler olarak karşımıza çıkar ve eylemlerimiz. Şimdi biz kısaca buradan bahsedeceğiz, eylemlerimizden. Devam edelim arkadaşlar. Güneş doğdu. Şimdi cümlesinde güneş bir varlığı, doğmak ise bir eylemi ifade etmektedir. İsimler tam olarak bir varlığın, nesnenin, düşünce veya duygunun adı iken fiiller hareketleri, işleri, oluşları ve durumları ifade eder. Yani biz aslında fiil dediğimiz kavramı üçe ayırırız. İş ya da kılış fiilleri, oluş fiilleri ve durum fiilleridir. Durum fiilleridir. Şimdi iş fiilleri nedir? Mesela silmek, Oluş fiili nedir? Mesela bayatlamak. Bayatlamak. Mekmak'ı yazıyorum özellikle görün diye. Durum fiilleri nedir? Mesela uyumak. Aslında size kısaca hemen iş, kılış, oluş ve durum fiillerinden bahsedeyim. Bu ilerleyen zamanlarda işinize yarayacak. Şimdi arkadaşlar iş ya da kılış fiilleri nesne alabilen fiillerdir. Mesela neyi sildim sorusuna cevap alabilir miyim? Evet, alırım. Pencereyi. Neyi sildim? Pencereyi dedim, cevap alabildim. Neyi boyadım? Duvarı. Cevap alabildim. Ee, ya da kimi üzdüm? Üzmek fiili bir iş fiilidir. Annemi dedim. Yani iş ya da kılış fiilleri nesne alır. Bunu unutmayın. Oluş fiilleri nedir? Bakın oluş fiillerinde şöyle bir durum vardır. Oluş fiillerinde eylem kendiliğinden gerçekleşir. Yani siz o eyleme müdahale edemezsiniz. Nasıl? Şöyle, mesela bayatlamak. Siz ne yaparsanız yapın o ekmek bayatlayacak. Ya da ne diyelim? Ee, kızarmak. Elmalar kızardı diyelim. Yani siz ne yaparsanız yapın o elmalar kızaracak arkadaşlar. Durum fiillerine bakalım. Durum fiilleri ise nesne almayan fiillerdir. Nesne almayan fiillere biz durum fiilleri diyoruz. Örneğin uyumak. Neyi uyudum? Kimi uyudum? Cevap yok. Neyi ağladım? Kimi ağladım? Cevap yok. Eğer cevap yoksa, yani nesne alamıyorsa biz bunlara e, ne deriz? Durum fiilleri deriz. Bu da kısacık bir bilgi olarak kafamızda kalsın. Şimdi kedi yavruları büyüyor cümlesinde kedi yavruları bir varlığı, büyümek ise bir oluşu anlatır. Tamam mı? Büyüyor. Yani siz ne yaparsanız yapın o kediler büyüyecek. Yani zamanın önüne geçemeyeceksiniz. Sonuç olarak da çocuklar isimler varlıkları, nesneleri, duyguları karşılama, karşılamalarından, eylemler ise iş, oluş, hareket, durum anlatan kelimelerdir diye ayırt edilebilir. Şimdi aşağıdaki cümlelerdeki fiilleri altlarını çizerek inceleyelim bakalım. Onu daha önce buralarda görmemiştim. Görmek fiildir. Sizi arıyorum tam iki gündür. Aramak fiildir. Durakta bekledim çok uzun süre. Beklemek bir fiildir. Nasıl susamışım anlatamam. Susamak bir fiildir. Film beni çok heyecanlandırdı. Heyecanlanmak şurası bir fiil olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Ama şöyle bir açıklama yapayım. Mesela aslında şöyledir. Heyecandan Heyecandan heyecanlanmak. Heyecan isim köküdür. Heyecanlanmak isimden fiil yapım eki almıştır. Dolayısıyla heyecanlan, şöyle yapalım. Heyecanlan bir fiildir. Aynı şekilde bir örnek daha verelim. Mesela su, sa, mak diyelim. Su isim köküdür. Susamak isimden fiil yapım eki almıştır. Dolayısıyla susamak bir fiil olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, görmek kökte fiildir ama heyecanlanmak ve susamak kökte değil, ek ile birlikte fiil olmuştur. Bunu da dikkatli olarak kafamızda kalsın. Peki, şimdi fiillerin bir özelliğini daha belirtmekte fayda var demişiz. Fiilleri cümlede ayırt etmek için onları anlamsal olarak incelememiz gerekiyor çocuklar. Şimdi bir fiili, yani ee, bir kelimenin fiil mi, isim mi olup olmadığını görebilmemiz için mek, mak. Biz bu eklere mastar eki diyoruz. Mastar eki diyoruz, tamam mı? Örnek gidelim. Çocuklara müzeyi gezdirdim. Çok eğlendiler. Gezmek bir fiildir. Eğlenmek bir fiildir. Yani ne yaptım? Buldum kelimenin kökünü. Mekmak mastarını getirdim. Eğer e, mekmak mastarı alıyorsa fiil, almıyorsa isim olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Peki, şimdi devam edelim bakalım. Fiiller cümlede nasıl kullanılır? Şimdi çocuklar, fiiller cümlenin temel öğesidir. Çoğu kez cümle fiilsiz tamamlanamaz. Eğer bir cümlede fiil yoksa biz zaten buna eksiltili cümle deriz. Ancak ben fiilleri cümle içerisinde kullanabilmem için bir takım özel ekler almaları gerekir. Nedir bu özel ekler? Özel ekler? Kip ekleri ve kişi ekleridir. Hemen kısaca bir kip eklerini hatırlayalım. Kip eklerimiz nelerdi? Hemen onlara bir bakalım. Kipler ikiye ayrılıyordu arkadaşlar. Bunları unutmayın. Haber ve dilek kipleri. Tamam mı? Haber kiplerinin bir diğer adı bildirme kipleriydi. Ötekisi neydi? Tasarlama kipleriydi. Bunları kısaca hatırlatayım çünkü konuyla bağlantılı. Evet, hemen devam edelim. Birincisi bilinen geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman ve geniş zaman olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar arkadaşlar, bunlar bildirme kiplerimiz ya da haber kipleri. Yani bunlar, buradaki kipler zaman anlamı katarlar. Ama dilek kiplerine bakalım. Şart kipimiz var. Gereklilik kipimiz var. Emir kipimiz var. Ve istek kipimiz var. Bunlara böyle kısaca hatırlatmalar yapalım. Dilek kiplerinde durum neydi? Dilek kiplerindeki durum şuydu. Dilek kiplerinde zaman anlamı yoktu. Biz burada bir takım anlamlar katıyorduk. Ekleri de kısaca tekrarlayalım. Bilinen geçmiş zaman eki, bir diğer adıyla dili geçmiş zaman. Öğrenilen geçmiş zaman eki, mişli geçmiş zaman. Şimdiki zaman yor. Gelecek zaman ecek acak. Geniş zaman R eki olarak karşımıza çıkıyor. Dilek kiplerine bakalım. Şart kipi S S A, gereklilik kipi melimalı, emir kipi kip eki yoktu. İstek kipi de E A şeklinde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki. Şimdi fiilin zamanını, durumunu ifade eden eklere kip eki. Eğer bu fiilin kim tarafından yapıldığı anlatılmaya çalışılıyorsa da biz buna kişi eki diyoruz. En basit şekilde de şöyle anlatalım. Şimdi bu konuyu çabucak anladım. Anlamak fiilinin üzerinden devam edelim. Anladım, anlamak. Bakalım, hemen şuraya yapalım. Şimdi anlamak eylemi geçmiş zaman içinde gerçekleşiyor. Nereden anlıyorum ben geçmiş zaman içinde gerçekleştiğini? Bakın burada bilinen geçmiş zaman ekini, d'yı görüyorum. Anladım. Yani anlamdan da zaten çıkarabilirsiniz. Eğer ben size anladım, çözdüm, yaptım tarzında cümleler kuruyorsam artık burada bir geçmişe gitme durumu vardır. İkinci olarak da anladım. Anlama işini yapan kim? Ben. Anlayan benim. Dolayısıyla burada bir geçmiş zamanda birinci tekil kişi eki vardır. İkinci örneğimize bakalım. Neden susuyorsunuz? Susmak, susuyorsunuz. Yani ben neden susuyorsunuz gibi bir cümle kullandığımda şunu fark ediyorum arkadaşlar. Bir kere susma eylemi gerçekleşiyor ve bu susma eylemi, e, kaçıncı kişide gerçekleşiyor? Siz, ikinci çoğul kişide gerçekleşiyor arkadaşlar.
Evet, şimdi etkinliğimize bir bakalım. Etkinliğimiz bize neler söylemiş? Aşağıdaki cümlelerde geçen fiilleri bularak bunların altlarını çiziniz diyor. Yemekten sonra biraz kitap okudum. Lütfen erteleme başvurunu. Gecikeceksin. Kimi? Kendimi bu madalyayla kanıtladığımı düşünüyorum. Fark ettim ki bu şehirde yaşamayı seviyorum. Yazarın tüm kitaplarında bu kaygı sezilir. Birkaç dil öğrenmelisin. Artık bu bir zorunluluk. Film başlamış bile. Başını kaçırdık. Çevre kirliliği artıyor. Bu konuda önlem alınmıyor. Törende çok güzel konuştun. Herkes çok beğenmiş. Biraz dinlensem bu hastalığı daha kolay atlatırım. Şimdi arkadaşlar ben sizlere fiillerin altını çizdim. Ve şimdi bunlarla ilgili ufak tefek bir çalışma yapalım. Okudum. Hangi zamanda? Bilinen geçmiş zaman, birinci tekil kişi. Lütfen erteleme. Emir kipinde erteleme. Kim ertelemesin? Sen erteleme. İkinci bir tekil kişi. Gecikeceksin. Ecek acak. Gelecek zaman. Kim gecikecek? Sen gecikeceksin. Yine ikinci tekil kişi. Kendimi bu madalyayla kanıtladığımı düşünüyorum. Düşünüyorum. Yor. Şimdiki zaman kim düşünüyor? Ben düşünüyorum. Birinci tekil kişi. Fark ettim. Fark ettim. Kim? Ben. Ben hangi zamanda fark ettim? Geçmiş zamanda. Bilinen geçmiş zaman. Yani dili geçmiş zaman. Bu şehirde yaşamayı seviyorum. Seven kim? Ben. Seviyorum. Devam edelim. Yazarın tüm kitaplarında bu kaygı sezilir. Geniş zaman. Kaçıncı kişi? Üçüncü tekil kişi. Birkaç dil öğrenmelisin. Meli malı. Gereklilik. Öğrenmelisin. Kim? Sen. İkinci tekil kişi. Film başlamış bile. Başlamış. Mış. Mişli geçmiş zaman. Ya da duyulan geçmiş zaman. Kaçıncı kişi? Üçüncü tekil kişi. Kaçırdık. Dık. Bilinen geçmiş zaman birinci çoğul kişi yani biz. Çevre kirliliği artıyor. Artıyor. Yor. Şimdiki zaman. Üçüncü tekil kişi. Alınmıyor. Yine şimdiki zaman üçüncü tekil kişi.
Törende çok güzel konuştun. Kim? Sen. Ne zaman? Geçmişte. Bilinen geçmiş zamanda. Beğenmiş, mışmış. Duyulan geçmiş zamanda ama bu sefer üçüncü tekil kişi olarak karşımıza çıkıyor. Biraz dinlensem, S S A şart kipi, dinlensem, ben birinci tekil kişi. Atlatırım, atlatırım. Bakın, atlatmaktan atlatır. Irekim, ırekini almışım ve ben. Geniş zaman birinci tekil kişi. Arkadaşlar eğer bu şekilde çalışırsak çok daha başarılı oluyoruz. İlerleyen bundan sonraki konumuz mektup konusu. Bir sonraki videomuzda da o konuyu sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.